Herkese merhaba, ben Şef Osman Damar. Lezzetli Kolay Tarifler sayfasından bugün sizlerle Çorum yöresel yemeklerinden olan ekşili erik yahni tarifini sizlerle paylaşacağım. Kuzu etinden oluyor. İçerisinde sarımsağımız, arpacık soğanımız, çubuk tarçınımız, limon, limon taraşı soyulmuş ve de en son erik, kuru eriklerimizi ıslatıp içerisine koyaraktan güzel, hoş, alışılmışın dışında bir lezzet ortaya çıkacak inşallah. Kuzu etimizi kuşbaşından biraz küçük doğranmış kuzu etlerimizi tavamızın içerisine bırakıyoruz. Peşine rengi döndükten sonra sarımsakları, peşine arpacık soğanlarını ilave ediyoruz. Bu şekilde 15-20 dakikaya yakın soteliyoruz ürünlerimizi. Pişen ürünlerimizin içerisine ben yarım çubuk tarçın, yani bir tarçını, çubuk tarçını kırıp yarısını içerisine ilave ediyorum. Takibene de zaten toz halinde tarçın da ilave edeceğiz. Eriklerimizi de önceden yıkadım. Kaynar suyun içerisinde 15-20 dakika ıslanmalarını, yumuşamasını istediğim için kaynar suyun içerisine bıraktım. Tuzumuzu ilave ediyoruz. Peşine karabiber, kimyon ve toz tarçın olmak şartıyla yemeğimizi sotelemeye devam ediyoruz. Baharatlarımızı verdikten sonra içerisine çok az bir dilim olacak şekilde kabuğu olmayan limonlarımızı, tıraşladığım limonları içerisine ilave ediyoruz. Peşine de ıslanan, yumuşayan eriklerimizi ilave ediyoruz ve soteleme işlemine devam ediyoruz. Bununla da yetinmeyip içerisine biraz limon sıkacağız. 6-7 damla, 7-8 damla olmak şartıyla. Yemeğimiz çok suyunu çeker ise yağ oranı soteleme esnasında yağ kaçtığı için içerisine biraz su ile takviye yaparaktan etimizin, eriklerimizin, soğanlarımızın, sarımsaklarımızın yumuşamasını sağlayacağız.
Yemeğimiz soğanıyla, etiyle, sarımsağıyla, erikle hepsi güzelce pişti. Şu anda da zaten servisini yapmaktayım. Alışılmışın dışında çok güzel, çok lezzetli bir yemek. Gerçekten tavsiye ediyorum. Çorum'a has, Çorum'a özgü, Çorum yöresel mutfağının bir yemeği. Çorum'a geldiğinizde de bunu Çorum Sosyal Tesisler Veli Paşa'ndan da ulaşabilirsiniz bu yemeğe. Herkese afiyet olsun. Sayfama, kanalıma bolca takip, bolca beğeni yaparsanız çok sevinirim. Herkese hayırlı günler, sağlıcakla kalın. İyi günler dilerim.